Evet arkadaşlar, gelin bakalım. He? Domates dibinden yanına dibinden kopuyor la.
Hı?
Dibinden kopa, dibinden.
Bu içine.
Şöyle dibine bak, şunlar şey domates bak, Alman şey patik gibi oluyor domates bak, domates güzel domates bak.
Bak bu şey nerede? Ürük ama ürük.
Öyle koyan da. Bunlar değişti mi sana?
Abu kırıldı güzel ya.
Koparma lan. Bak şu domatesler iyi domates bak. Bunlar. Bak yapraklar domates gibi bak, patik gibi.
Allah.
Şöyle.
Sen sulamadın bunu.
Suladım da alma işte.
Daha sulamış işte.
Evet arkadaşlar. Domatesleri dibinden kopuyorlar.
Şu böyle ki biz bunu su yapmış gene.
Sıvı yapmış bunu, sıvı.
Toprak atma kopmuş be içine.
Bak şimdi var bunlar da. Kendi domateslerini dikelim şöyle. Değişik domatesler.
Şu biraz şöyle.
Şöyle güzel domateslerimizden dikelim. Arkadaşlar. Anneciğim kolay gelsin. Ne yapıyorsun bakalım?
Domates dikeceğiz.
Evet.
Salatalık. Tadı yeter.
Onu alan dikkat alın ha.
Şunu kırdım sen.
Kırılmadı, kırılmadı. Öyle al. Kocaman duruyorlar.
Bu at gibi neydi ki ben bunu?
Daha iyi. Oturtursun dibini. Dur beraber yaparız.
Ben bunu dikemem.
O domates güzel domates ana. Barbar diki bak şu domates güzel. Bak bak bak. Bunun rengi değişik bak, görüyor musun şeyi?
Hemen bu.
Pembe domates, iri domatesler bunlar.
Bak şurada ya.
Onlar başka. Şu domates.
Bu kanatları dikelim ama.
Bakın arkadaşlar. Domatesler değişikler. Böyle bunları dikeceğiz. Cinsleri değişik, cinsleri. Bakın. İşte anamdan gidelim. Domateslerimizi dikmeye.
Bunları Hakan kalktırdı.
Sen böyle bu sıraları dikse. Şöyle şunu koyalım. Güzellerini bak, güzellerini. Bel domatesi, Alman domatesi onlar. Şey domatesi. Yere koy, yere kıracağız şimdi Gökhan. Hah. Şöyle kuyulara ikişer ikişer koyalım. Bak. Şu domates. Şunu şöyle koyalım bak, bu domates buraya.
Bir tane mi?
Şunu şöyle koyalım. İki. Şöyle şunları koyalım buraya. Heh.
Oldu. Ya bu şimdi yok lan.
Üç tane koyalım şöyle ha. Ha sen koy bakayım. Bak değişik de domatesler. O diğer domatesler. Semra domates nerede?
Şuna.
Semra domatesler de var. Go. Bir tane daha koy onun yanına. Üç tane dikelim ha. Üçer tane dikelim. Bir sıra götür böyle. Dibine oturturuz ana.
Ben bunu dikemem. Bu bu.
Sen dikemezsen ben dikerim onu.
Bugün dikerim ben. Ne kart mı genç mi yoksa bu?
Olsun ana canınla. Onlar bullar yolunu. Ha, o iyi domates bak. Elleme. O canlı onu. Elleme elleme.
Kuruk mu?
Onu yatırım ben. Arkadaşlar domates dikimi, salatalık dikimi, her şey dikimi. Koy onu da koy yanına. Fazla mı geliyor? Ha. Tamam dursun dursun ana. Dursun, ben dikerim onları, ayarlarım.
Evet. Dik bakayım. Semra abla dikiyor şaşırını koy.
Nereye?
Önden koy.
Evet, kımık garajı samaklıdı bu.
Tamam.
İki kimi?
Ha, iki koy ana, iki. Hı. Evet arkadaşlar, iki gibi domatesleri koyuyor şu an. Bunlar değişik domatesler. Bunlar kendi domatesim olduğu için buraya kendimiz koyalım bakayım. Ha. Koy ana ha. Bunlar güzel de bu dayaklarını öyle içe alırız anne. Kalın dayak alalım bunlara. Bunlar kalın dayak alalım domateslere. Kırılı var ya da bunlar. Evet. Annem şimdi kısmını domateslerini koyuyor.
Evet.
Yerli domates değil mi bunlar? Yerli domates arkadaşlar. Domates dikimi bahçede. Yeter, çok koyma ha. Çok üçlü koyuyor. Çok fazla oluyor. Çok fazla koyma üçlü. Dallanınca şey oluyor. Öyle dursun öyle. Üç tane yan yana dik koyma. Olsun. Bak yer kapladı. Olsun, bunlar yeterli bize. Yemek için. Tamam. Tamam yetti bak. Ana. Bunları çölde mi sıkacağım böyle bunlara? Değil mi? Dikelim diyor anam. Akka şimdi akka bak balgaba dikeceğiz değil mi? Balgaba dikeceğiz. Hadi bakalım Şafak anam nasıl dikeceksiniz?
Bu ben Kurum ben bunu.
Sen diye ama başlayacağız ama. Ha. Oo, bacağına basıver bir tane. Diğerini de dik, bacağına basıver bana. Şimdi ben dikeceğim arkadaşlar. Elimi keşke elden koysaydım. Oo, bak anam basıyor şimdi. Biz buna can suyu. Mükemmel. Buna tutarsa değişiyor lan ha. Buna burada kuraksamazlar da.
Gulu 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 gulu. <laughs> Hindi yanımıza ayrılmadı anne gı.
Kanlar da çıktı onları. Küçük kanacık ama.
Değil mi? Ha.
Ya şu. Neyse az işimiz var hadi.
Şimdi bakın arkadaşlar şöyle gösterelim size. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Bakın şöyle arkadaşlar. Bunları diplerini şöyle açalım. Hayvan gübresi de var burada. Hı. Şimdi bu bacakları büyük olduğu için bunları şöyle açacağız arkadaşlar. Şöyle şunu koyacağız. Arkasını besleyelim. Şunu da şöyle koyalım. Evet. Şimdi şöyle toprak atalım. Şöyle şunu da şöyle dikelim. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar toprak dikimi. Ne kadar büyük olursa olsun toprak gidiyor. Bakın şöyle ayağımızdan bastık. Hah. Hah, bu öyle canlının yaprakları gurur ama kökünden canlanı bu. İlla canlanı. Domates arsuz oluyor arkadaşlar. Bakın yine dikelim. Yapraklar hastalık gelmiş bak şeylerine ama canlanacaklar bunlar. Domates arsuz dediğim gibi. Şöyle açtık. Arkadaşlar. Şöyle. Toprak kum gibi gördünüz mü? Şöyle şunu koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle kırılmasın. Ha, bismillah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hah. Tamam. Bakın şimdi diktik. Şöyle. Gördünüz mü? Heh. Bakın domates dikimi. Şöyle açalım. Heh. Dibi de nemli, bunu şöyle koyalım şunu. Şunu şöyle koyalım. Bak bunun kok kırıldı ama şey. Hah, attık şöyle. Evet, domates dikimi böyle. Hah. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bastık mu tamamdır bu iş. Hah. Gördünüz mü? Hem domates dikiyoruz hem video çekiyoruz. Anne nasıl? Konki. He? Perfect perfect yani az değil, anam da alışmış artık.
Ferhür ferhür.
Deme gı. Ben diyorum perfect diye.
Aha.
Perfect, beautiful, beautiful. Uuu.
Öyle
<laughs> Az değil anam.
He? Ne lazım ana?
Bu işlere gelin lazım, gelin.
Allah!
Gelin olacağım yakında.
Kızlara ne diyorsun sen böyle?
Az kaldı vallahi.
Allah anam bak sen. Bu işlere gelin lazım de ya.
Evet.
Ne yapacağız böyle ana?
Mancar dikeceğim.
Gelinden mancar dikecek.
Ben sen de dikme.
Sağ bay sağ gelin bay bay yap ana.
Ben de yaparım vallahi ona.
Abo.
Ne?
Kız sen iş mi işe gelin mi oluyor?
Ne yapacak?
Şimdi gelinler iş yapacakmış ama Bostan'da.
Gelin yağmazsa ben de yağmam.
He?
Vallahi yağmam.
Abo anam yemin etti.
Hayatımı yaşarım vallahi.
E sen şimdi için yap. Kime yapıyorsun?
Kendim yapıyorum şu an. Fazla çalışmıyorum ben.
E bu ne?
Fazla çalışmıyorum.
Kız nereye fazla çalışmıyorsun ha?
Bak her hayvanları otları yedirdim vallahi.
<laughs> Ana, anam sen iş yapmıyorum de ya.
Mısır da yedireceğim.
Ana sen iş yapma diye hali bu mu?
Evet.
Ah ah ah. Anama bak.
Yiyecek kadarı fazla çalışmıyorum.
Anama bak. Nereye fazla çalışmıyorsun ha? Daha bunun fazlası mı? Azı mı?
Oraya pakla az yaptım. Biber de az yaptım.
Eyvah.
Pazar, pazar.
Anama bak ya.
Para var para.
Eyvah. Para varsa var. Para yoksa ne yapacağız? Ya.
Bulurum ben.
Eyvah. Ne yapacağız? Bostan çalışacaksın.
Haftalık yeter. Haftalık köpek gibi çalışmak neymiş şu an?
Eyvah. Anam de çok çalışıyor de ya.
Çalışmıyorum ben.
Ah. Anam çalışmıyorum de ya. Nereye çalışmıyorsun ha?
Öyle çalışıyorum. Yarın yaparım. Yarın nasıl yatarım evde.
Ay anam bak ya.
Ha?
Anam bak noktayı koydu.
Evet.
Gelin lazım de anam. Az değilsin yanakı. Ay. Ana senden korkulur vallahi. Akkabakları dikeceksin şimdi. Akkabakları sen dik ana.
Bak nereye?
Sen gibi akkabak olu.
Ben zayıf sen gibi olsun.
Sen gibi olsun ana. Sen dik akkabakları. Sen gibi olsun. Hindiler diktirin bak tobalak gibi.
Bak bir domates yapıyor. Dikeceğim.
Ha bu mu diktiriyorum? <laughs>
Hadi kabak dikecek.
Kabak dikeceğim bu gel lütfen.
Akka bak gel.
Hadi onu diktim kabakları ana.
<laughs> Gel vallahi de.
Baba gel akkabak dikeceksin. Sen ille oluyormuş. Uzun gel oğlu. Karga burun gel der bu adam şimdi.
Gel vallahi de.
<laughs> Hindi burun der, hindi burun. Hindi burun der. <laughs> Hindi gülüveriyor la. <laughs> Allah billahi. Hadi bakalım dikelim biz. Evet arkadaşlar. Domates dikelim bakalım. Anam bunları dikemem dedi. Ben aldım elimi domateslere şöyle açtık. Evet. Şimdi birini şuraya koyduk. Birini şuraya koyduk arkadaşlar. Birini de buraya koyduk. 3 tane. Şöyle kapattık. Heh. Şöyle. Evet. Bunlar zaten çok güzeldiler böyle. Heh, bir ayağımıza basalım şöyle. Heh, tamam. Evet. Dostlar böyle. Ana bu yana dön kız. Gelin abi seni görsünler yüzüğü, sen ters duruyorsun şu an. Ters duruyorsun. Şöyle yüzüğü görsünler. Evet arkadaşlar. Şöyle kazalım. Şöyle domatesi koyalım. Diğer domatesi de koyalım.
Ha. Diğer domates de yatırıyorum. Hı. Evet.
Sen mi sıkışıyor lan?
Kocaman kocaman dikmek domates daha kolay aslında.
Vurmayalım onlar.
Kırılmaya la. Baksana basıyorum. Önce dibini açıyorum. Yatırıyorum. Tamam. Bu kadar. Mis gibi. Bakalım kime nasip olacak böyle domates yemek. Bu yana gel hanım, böyle gel. Yanlış gidiyor. Bak şöyle arkadaşlar. Kum gibi açtık, derin gibi. Şöyle dere gibi. Yatırdık. Şunu da yatırdım. Bunu da yatırdım. Hah. Şöyle. Hah. Hah, domates dikim bu kadar. Bakalım. Hah. Bitti. Şöyle açalım. Bu işlere gelin lazım diyor Şabak Hanım. Noktayı koydu. O.
Gelin dikmesi ben de dikme.
Eyvah, eyvah.
Kendi yiyecek bir kere. O da yukarıda toprak yok.
Abo. Eyvah, sen verirsin ana.
Ben de çoğusuzu iyi.
Abo. E sen gelini boza sokmayacaktın, ne oldu?
Ben yaparsam o yiyirse yedim ben.
Eyvah. Ne yapacağız?
Konuşmayayım ben gitsin pazara gitsin.
Eyvah, eyvah. Eyvah. Anam dediklerine bak şimdi kişi duymasın.
Gitsin ben.
Duysun hadi anam. Şimdi Bosna'da kişi inmeye ana. Ah bir de. O devir geçti. Sen dikersin biz yeriz. Bir şey olmaz.
Tamam.
Bitti mi? Evet.
Oldu.
Bunun gibi savunmasını. Baksana ya.
Ben şimdi.
Ne zaten koymalı bana. Zaten koymalı. Kim vardı? He? Arkadaşlar. Şimdi salatalıklarımızı yerini şöyle ayağımızdan dönelim. Toprağın içine gidiyor, kayboluyor. Evet. Salatalıklarımızı koyuyoruz şimdi arkadaşlar. Epey var salatalık burada.
He?
Epey var.
Var mı?
Salatalık epey var burada.
Saç hepsi artma. Seyranı bulmuyor, sıkını buluyor, geliyor onu biliyorsun. Zaten o yeter bize.
Epey olmuş.
Tamam mı?
He?
Başka diyemiyor mu?
Cebimde var benim. Bakın arkadaşlar.
Evde mi camı şeyden?
Ha ha. Şeyden cebimde yok. Arkadaşlar salatalık tohumu.
Güzelmiş bu bakın o.
Hı hı.
Öyle.
Cebi dedim mi?
Aa.
O kimi?
Kabak tohumu aldı ya o bunu.
Kabak tohumu aldı.
Kabak fidesi aldık ya. Şey, ak kabak.
O da mıydı?
O da parayı aldım ya.
Kazmana komse ya. Eli sürme. Belki şu eli verdi var köpeği mi?
Şöyle.
Kaç
Bunlar süs değil ha.
Bak şuraya gelmeyin.
Var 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 var.
Ayak mı şu an?
Ekti.
Ya.
Ekti. Arkadaşlar toprağın üzerine incecik gelen gelmesi gerekiyor böyle. Hani daha güzel olması için Mayıs'ı 15'inden 20'sinden sonra dikiyoruz bakın.
Sakin oldu ha.
Bir geçiyoruz ha.
Ya.
Ezan okundu ya. Gidiyor. Saat 2 geliyor ya.
Yani.
Tabii. Hayvan kemeri çok güzel oldu üzerinde. Şimdi bunlar can suyu böyle şey yapıyoruz. Yoğurt ama. Şunları da anne. Ara ara kuygu yapmalı şöyle çıksınlar diye.
İyi.
Şey salatalık.
Yarın su.
Akkabağı da arkadaşlar yukarı dikeceğiz. Bizim işler böyle.
Hadi.
Şimdi bunlar can suyu verin bana biraz.
Hakan biberi dikelim ondan sonra can suyu hepsine can suyu. Bak biber var senede. Oraya götür.
Bizim işler bitmiyor. Boyuna biber dikiyoruz biz.
Hadi.
Dostlar boyuna biber dikiyoruz. Biber yatacağız artık.
Kabakları götür.
Akşam sabah biber yatacağız. <laughs> Hadi bakayım. Çok yoruldum emmi. Bahçelerde, bostanlarda bu sene çok yorulduk.
Hadi. Kabakları götür.
Kız akabakla bak ha.
Kalkıyorlar bak.
Evet kakala ne kakala. Evet arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz? Şu an kabak yarası buluyoruz. Elimizde kabak var.
Al.
Şuraya bana bir tane. Zaten basma ya. Zaten. Evet arkadaşlar. Evet kabağımızı şöyle aldık. Evet. Bir kızartma kabağı buraya dikeceğiz.
Kabaklı güzel bu.
Evet bir kızartma kabağı buraya dikeceğiz. Hadi bismillah. Kızartma kabağımız toprağıyla buluştu. Heh. Evet. Şu iki tane kulak arkadaşlar toprağı üzerinde olacak. İki tane çıkıyor ya onlar toprağı üzerinde olacaklar ki diktiğimizde ölmesinler. Çünkü bunlar nefes alıyor. Önemli olan o. Arkadaşlar. Şimdi cebimde kabak da var. Aslında şu kabaktan da dikeyim ben.
Bu kabak Saniye ablam verdiği bir kabak. Bu da uzuymuş bu kabak ama. Ben bir yerde sokuyorum. Şöyle şu sokuyorum bakayım. Heh. Değişik kabak bu. Ben bunu bir yerde daha dikeceğim de. Şöyle bir tane zat sokacağım şuraya ta. Şöyle şuraya.
Gaz oraya mı?
Gazı birkaç şuraya zat tohumuz. Zat kaç ben. Ben şuraya. Şunu gazat olur belki. Şuraya sokun ha. Bu da doğru ha. O da kabak o bak da ha. Tamam anne de. Bu zat nasıl bu? Evet arkadaşlar buraya zat koyduk attık. Tohumdan geziyoruz artık. Evet arkadaşlar. Akkabak tohumumuz da burada. Annem bak biber hakkını açıyor. Yine buraya biber dikiyoruz. Çok patlanı giyinden mi?
Bir şey olmaz.
Olmaz mı dersin? Evet. Göreyim bilmiyorum ki. Heh. Çok etme anne, çok etme. Bak şu çekmiş var. Şu.
Ha?
Şey demiş, bak şey demiş.
Her bebelle?
Öyle de görmeyeyim mi?
Ha, suyu sokma bunları. Bakma bezen dayak kalkmalı.
Ha, ne da isteyelim.
Bak o ağacı hiç onu güzel olsun. Bak çok güneş gözüküyor.
Güzel gözüküyor.
Samsa oraya gitme bakın.
İyi.
Hatta bir yerde bahçe yapıyoruz. Soğan dikiyoruz boydan boya.
Ha.
Bakarız kemeri. Samsa oraya alalım biz.
Çok böyle böyle.
Baba pası gitse gelse.
Şöyle arkadaşlar ilk domatesini anam orada. Anası görüyor mu orada?
Ha?
Sen gözüküyor mu? Gözükmüyor belki de. Bakıyor abilerim abilerim. Güvercin de biz mısır diktik ya. İçine diktiğimiz mısır dışarı çıkanları yiyor burada. Gözümden gördüm az önce. O da rızkının peşine gelmiş. Ne güzel bak. Şuradaki mısırlara bak. Bu mısırları al ya. Bak yiyor bak bak bak. Gidiyor bak gidiyor attı mısırı yana. Gördü gördü gördü. Gördü mü görmedi garipçi. Güvercin yavru herhalde kaçmaya. Ama mısırı yiyebiliyor. Bak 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 yiyor bak bak bak. Bu da Rahmat Rahim. Rahman Rahim. Olan Allah'ı bizlere hayvanlara bahşettiği bir işte. Onlar da Allah yarattı, biz de Allah yarattı. Bak mısır yedi. İlk daha böyle şey görüyorum. Tarlaya geldi. Ah canım garip. Ki size böyle buradan. Ah garipciğim. İyisin bakalım. Güvercin. Kanal için yiyor baksanıza. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi kabak dikiyoruz. Evet annem kabakları buğumu dikecek oldu. Bu kabak mı dikiyorsunuz?
Kabak yiyeceğiz, kabak.
Kabak yiyeceğiz diye buğam. Çok uzatma bana.
Baya gelme, buraya gelme.
Gitme bana. Kabaklar şimdi atıver mı içine?
Bak.
Evet kabaklatma baba, sana kabak at diyor anam.
Nerede kabak?
Nerede bak.
Arkada bak. Çok atma baba.
4-5 hangisi?
Şu aç içini açsana önce. İçine biter o. Elinden koyma gerek yok. Tamam.
Bu kadar koyma.
At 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 baba. Ye va. Evet arkadaşlar. Şimdi kabak dikiyor buam. Evet.
Bak bak o boş. At içine.
Tamam yeter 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 yeter. Kol etmez yeter.
Yeter 2-3 tane zaten şey etti be.
Ha ha.
Biten biter.
Şimdi yukarı gidelim.
Ben şey götürebiliriz o.
Kembere götürecek. Bak koca bakla gördünüz mü arkadaşlar? Koca bakla büyüdüler. Ne güzel bak koca bakla.
Nerede kalkan bu?
He? Hmm. Salaklar haslık geldi. Bak şuraya haslık geldi bak ana. Oraya haslık. Buraya gelmedi.
Yapmam ki.
Gaza ver abi. Sen al çek, takipçilerimiz görsünler bize. Hadi bakalım.
Ama burada. Bazı yer yaş gibi.
Al bakalım. Sen karşıya geç, beni çek bakayım. Buyurun arkadaşlar. Şimdi ben kazıyorum. Duygu. Şöyle gidebilirsin ha.
Hakan iki tane oraya yapalım.
Ha ha. Şöyle şu içine. Buyurunuz bakalım.
Bak hele iyi yerine tutacağım.
Evet. Şöyle. Hadi bismillah.
Taş gibi kız ana burası neyle?
Sulacağız ya. Kısı yer daha iyi olur kabak. Küfe gibi.
Olacağını hiç zannetmiyorum.
Ali bezek ya gargamel gibi.
Aba!
Sivri kabak olacak, sivri kabak. Çünkü ağzına şey girmiş.
Kız ne diyor lan bak sen kavga diyor.
Burtma yüzlü.
Bak sana iltifat ediyor bu değil mi?
Kıskanıyor oğlum, kıskanıyor.
Ay! Bayılıvereceğim zaten kıskanmakta.
Çatlayacak.
Çatlay ana. Çatlayayım ana kız eli gözüküyor. Beni çeksene kız.
Çatlayacağım şimdi sana.
Aha.
Sanki pis kalmış çatlayacak.
Eyvah gene.
Çatla ya.
Heh. Gene kavga ediyorlar.
Çeteli Hakan.
Çekemiyorlar bizi diyor bu am. Ne demek bu?
Çekemiyor oğlum, çekemiyor.
Eyvah.
Soğan alalım mı? Mor.
Bak ceviz ne büyüdü kız. Bir de buracık oldular.
Ceviz var mı bunda? Ceviz.
Ceviz abi bunda. Çok büyüdü bu senin ceviz bu.
Oğlum la kembere şeye.
Dibi kızı dibi.
Aha ondan da olur.
Ona fındık görme fındığa bak büyüdüler var değil mi? Fındık var bu bunda da. Gitti kazıldı ya koca ağaç oldu fındıkla.
Bakım yaparsa yolu.
Burada fındık oluyor bu.
Şey yapacak. Bayramay sınırını komple gidecek.
Ha. Şu da bir saat gitmemiz lazım aslında onlara. İnekler var.
Bayramay bir sıra gidecek o hayvan atlamayı yukarıda.
Kaçta.
Deneyecek oluyor mu olmuyor mu?
Oldu da sulayacak.
He suyu nerede bulacak?
Bir yandan Hakan. Düz olsun kabak kuyusu. Doğru olmaya.
Kız bir talla kazdım. Kız. Annem kazıyorum ben bunu ya.
Bir de kaç tarafını al düz ha. Dökünce kemberi çeteley.
Dur. Derin oldu mu derin?
Oldu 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 oldu. Yeter yeter yeter.
Dibine çim gitmez. Bak bak. Evet.
Bir bakır daha koy Ali.
Yeter yeter.
Ki ta arkaya gene yapacağız.
Yeter yeter karı yeter.
Aktal kemir şu.
Arka yapacağız.
Lan oraya götürme, oraya götürme.
Yetmez bu kemir oraya.
Az geldi o.
Az geldi değil.
Bence az geldi.
Az gelmedi be.
Ali Hakan çuvaldı mı ya?
He?
Çuvalda kemeri var.
Ha çorba bura.
Ali çuvalını kemere götür. Bir bakır yine götürsün.
Hadi bakayım. Yine kalktı yana.
Boş ver. Kuduşumuzun başı iyisin.
Eyvah.
Oraya 5-6 tane daha koy. Şuya şuya veririz.
He?
Bağları oraya bir veririz.
Evet.
Dikendir.
Samsa. Şuraya baksana kuş ne güzel kız ana.
Şey bu şey. Pilav ben pilav. Bulgur pilavı ismi benim.
Murla toş kere baksana kala.
Fazla yemedik bak gördün mü?
Bak.
Hiç çıkarma yok mu?
Suyunu yap diyor, suyu kapattın siz yok.
Burası içinde.
Şeyi sulacak.
Ay yani baksana şuraya.
Oğlum şeyde su kalmıyor, kuyuda kuyuda.
Ali çok şama çok şama.
Çıkartma.
Ha tamam tamam kaç kaç.
Tamam. Nerede kabak?
Kabali at Ali. 5-6 at. Kuyu büyük çünkü. Bitmeyi biliyor.
Dur ayak çevir.
Açsın.
Hadi at kabak. Şu tamam tamam. Heh. Tamam tamam.
Hı.
Çok çok zarar. Ha.
Şuraya şuraya yapalım gelin.
Evet arkadaşlar.
Kum gibi arkam. İki kuyu şuraya bak.
Kabak.
Zaten bir kuyu tavuğu olsa sen yeter lan.
Yeter de.
3-4 tane kabuk olsa yeter.
Evet.
İleri akın, ileri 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 yapacak. Ha oraya ha ha. Bir tane daha yap tamam işte.
Taş bu diken var burada ya.
Ya diken vardı Çimleri çıktı çimleri.
Diken koku. Ha çimi. Bu diken açık bak boşuna açılacak samsak gördün mü? Diken büyütmeyecek burada Ali.
Ya şu yanında var şimdi.
Ha.
Bu tarafa yapacağız arkadaşlar. Sağ kabakları.
Teli yeniden yapacağım.
Ya şimdi tel iyi ya.
Ha.
Tel dokunma ya.
İyi boş bırak be.
Allah Allah yaptık ya.
Ben yap.
Şöyle. Gel uçsana.
Değil ben bir top alacağım he.
Şöyle. Şöyle.
Ötekini görürüz de.
Şöyle gidelim. Derin olacak aslında.
Yağmur yağmamış be.
Taş taş.
Yağmur mu yağdı be?
Dökül dök uçuvaldı ki tarafa.
Yağmur.
Bir bakalım.
Yağmur yağar ya.
Teh ucu yapacağım Hakan.
Yok be.
Hadi üç kuyu yeter.
Bu yetmez o.
He?
Yetmez ki. Tank kabakları var.
Ben de.
Dur. At bakayım.
Allah da el dikin dikiyor bir kuyu tabi bir yere.
Tamam. Bitinci kabak dokuzunu tam kemer dokuz mu biz? Evet, Şafak Hanım mancal diki şu an. Anne her şey dikiyorsun bugün bahçeyi ya.
Baktım kum gibi. Yarın koy akşam işi zaten yoruldum böyle gittim artık işte.
Evet, ben şimdi yemek yapacağım şimdi buradan ha. Şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar bostanda. Mancarları hemen oturtmadı. Kabakları diktik. Mancarları dikiyoruz şu an.
Öyle hoş tablo mu?
Tutalım dersi.
Tamam ancak.
Bu da tutar yani mancarları. Kız. Bir talla mancar. Hiç aralarına dikeyde uğraşma anne paklayın aralarına. Böyle bu araları sıktık. Hiç aralarına dikeyde uğraşma anne. Bu araları sıktık boğazına böyle. Orası pakla dikiyoruz pakla ne.
He?
Bunları yine pakla dikiyoruz biz. Evet arkadaşlar. Gelin bakalım.